İneyim gideyim tozlu yollara, karışaydım da boz bulanık sellere. Adı şanı da duyulmadık ellere, gitme ince gönül yardan ayrılmaz. Adı şanı da duyulmadık ellere, gitme ince gönül yardan ayrılmaz. Aklım kaldı şu ceylanın aklında, deremedim de güllerinin vaktinde. Bir uzun gecede kolum altında, yatmayınca gönül yardan ayrılmaz. Bir uzun gecede kolum altında, yatmayınca gönül yardan ayrılmaz.
Evet, Gülce Köyü'ydü değil mi muhtarı? Sayın isim neydi abi?
Düzgün Kılıç.
Düzgün Kılıç abim. Düzgün abi, köyün noksanları var mı? Veyahut da yapmak isteyip de yapamadıklarım var mı?
Vallahi yapmak istediğimiz çok işler var ama maalesef yaptıramıyoruz, yapamıyoruz. Yani bu konuda komşu yardımcı olursa, mesela örnek kanalizasyonumuz yok. Kanalizasyon olsa parke taşı gelir. Her evin önüne parke taşı gidiyor.
Evet.
Çamurda kurtuluyoruz. Bunları tabii ki komşu yardımcı olacak.
Aynen. Aynen.
Yani devlet bana malzemesini veriyor, işçi parası bana ait. Ben de işçi parasını toplamadığım için bu işe giremiyorum.
Olmuyor, doğru.
Yani olmuyor, yani olmuyor.
Doğru.
Ama komşu yardımcı olacak işte.
Tabii.
Yani bayağı eksiklerimiz var.
Yani bayağı sorunlarımız var.
Dernek var değil mi sizin köyde?
Tabii dernek var işte.
Peki dernekle nasıl uyumlu çalışabiliyor musunuz?
Yok, dernekle uyumlu çalışıyoruz da işte komşular biraz uyumlu olacak.
He, tabii.
Komşular derneğe yardım edecek. Dernek de bana yardım edecek.
Aha. Aidatlarını yatıracak ki dernek de
Tabii aidatlarını yatırsınlar, yani aidatlarını yatırsınlar. Geri kaçmasınlar. O da bana gönderecek. Ben de köyün sorunlarını halledeceğim. Altyapımız eksik, onu tamamlayacağım. Parke taşı alacağım. Ben mesela dün gittim, taahhütname yaptım. 500 lira verdim, cemevine parke taşı aldım.
he,
İşçilik bana ait. İşçilik 30 bin lira tutuyor.
he, aynen öyle büyük.
1000 metre 30 bin lira tutuyor.
Aynen, aynen, aynen.
Bunu ben tek başıma yapamam yani. Komşu yardımcı olacak ki ben yapayım.
Tabii, illaki, illaki.
Yani. Hı, böyle.
Peki bu köy konağının noksanları var mı abi? Herhalde yapılmış ama çok güzel olmuş.
Bayağı noksanları var işte. Dernek başkanlarımız gelmiş. Köylü işte yardım ediyor. Sağda solda para topluyorlar.
Evet.
Gelip o eksikleri tamamlıyoruz. Şu anda işte kepçe sokmuşuz, düzeltiyoruz.
Hı hı.
Ki parke taşı düzeceğiz. Etrafına beton atacağız ki su almasın.
Hı hı.
Bunlar hep para.
Öyle, öyle.
Ha mesela dün gittik işte hazır beton istemeye 19 bin lira tutuyor. Şimdi onda vazgeçtik. Taş çekip taş da yapmak zorundayız.
He.
Yani. Evet.
Gurbetçiler geldi mi yoksa daha gelecek var?
Yok işte daha yavaş yavaş geliyorlar.
Yeni yeni.
Tabii bayram dolayısıyla gelenler var işte.
Yazın kalabalık oluyor köy.
Oluyor, biraz oluyor.
Bu sene yağmur da çok yağdı herhalde.
Ya evet aynen bayağı yağmur yağdı, bayağı.
Ot da çok.
O çok. Yani o bu sene çok. Ekin çok.
Göbeleğe falan da gidiyor musunuz? Var mı buralarda?
Vallahi bir sefer gittim, hiçbir şey bulamadım, daha da gitmedim. Ben biraz da gidemiyorum, rahatsızım, gezemiyorum.
He, rahatsız. He. He.
Tek bir sefer gittim ona da, daha da gitmedim. Yani rica ederim sizi, ben size teşekkür ederim geldiğiniz için.
Peki muhtarım çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun abi.
Yani komşularda rica, derneğe yardım etsinler, aidatlarını ödesinler ki biz de bir şeyler yapalım.
Heh, öylesin. Tabii. Aynen.
Emeklerimiz gidiyor, yazlık alıyorlar. Al size yazlık, gelin köyüne. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela nüfus kalabalık olduğu köylere daha güzel hizmet gidiyor.
Evet.
Adam nüfusa bakıyor. Benim nüfusum az. 30 tane seçmen var. 4 köyde 30 tane seçmen var. Bak ona göre düşün.
Evet.
3 tane mezram var. Bir köy 3 mezra. 30 tane 40 tane seçmen var. Adam nüfusa baktığı için bakıyor. Bu nüfus az. Hangi köyün nüfusu fazla? Hizmet oraya gidiyor.
Aynen.
Yani burada nüfus fazla olsa en az 100, 150, 150 nüfus olacak ki ben hizmet alayım. Çünkü bakıyor adam burada senin hizmetin nüfusun azdır diyor muhtarım.
Tabii.
Şimdi başka köylerin nüfusu fazla, ben onu bıraktım sana pek fazla bir şey yapamam diyor.
He.
Yani yazlık alana kadar gelin köyünüzde ev yapın. Al size yazlık işte.
Aynen.
Yani temiz hava güzel, suyu bol.
Temiz, temiz havası. Evet. Peki muhtarım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğin için.
İnşallah diğer geldiğimizde de parke taşı falan yapılır.
İnşallah, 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 inşallah.
Oldu. Peki teşekkür ettim. Sağ olun.
Yani mesela dün kaymakam şunu söylüyor bana. Muhtar, Sözleşme imzaladım ya.
He.
Yapmasa ben seni mahkemeye vereceğim diyor. Bunu da söyledi bana. Çünkü o da imzaladı, ben de imzaladım.
He. Ha, taşı alıyorsun, yapmazsan he.
Tabii yapmazsan mahkemeye vereceğim diyor seni. O zaman görüşürüz diyor.
He.
Bunda ben işçilik karşılamak zorundayım. Bu da komşu bana yardım edecek ki ben bu işleri yapayım.
Tabii. Tabii canım.
Yani her şey muhtar muhtar ama muhtarın arkasında duracaksınız ki muhtar bir şey yapsın.
Aynen.
Durmasanız ben tek başıma bir şey yapamam.
Aynen. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki, çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok sağ ol. Evet, Üçkilise köyüne geldik. Üçkilise köyüne, köy konağına geldik. Derneğimizden Hasan Bey de burada. Hasan Bey, çalışmalar nasıl gidiyor? Köy konağının noksanları var mı?
Valla çalış. Tabii ki, tabii ki. Mutlaka var. Yani zaten biz de her sene buranın tamamlanması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşte şu anda da zaten gördüğünüz gibi makine çalışıyor.
Çalışmalar var.
3-4 gündür buradayız biz zaten arkadaş başkanla beraber. Çalışmalarımız gidiyor. Derneğe tabii ki bu eksikleri var ama işte bu her zaman biliyorsunuz eksikler maalesef <laughs> maalesef maddi
Maliyet, aynen maddi.
eksikliğe dayanıyor. O da olmayınca eksikler de tamamlanmıyor. İşte bu sene tekrar bir ateşledi bizim üyelerimiz, köylülerimiz diyelim.
Evet.
Tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah elimizden gelenin en iyisini yapıp köylülerimizin hizmetine açacağız. Zaten şu anda %90'ı aslında bitmiş vaziyette.
Evet. Çok da güzel olmuş.
Köy konağımızın her şeyi hemen hemen bitti. İşte şu anda bahçe düzenlemesi olacak. İşte bu balkonun şu anda bir su sızdırma şeyi var. Yani binanın etrafında işte balkonun aşağı verdiği sunun.
Hı hı. Oluk, olukları yok.
Evet, ya oluklardan ziyade o eğer işte balkonun da izolasyonunu yaparsak en azından belli bir noktasını koruma altına almış oluruz. Ama daha ileride ne bileyim belki bir bütçemiz olursa yine kapatmayı düşünüyoruz yani balkonu da. Tabii yine dediğim gibi o da maddi duruma bağlı. İşte kaldırım taşını kaymakamdan aldık. Bayramdan sonra gönderecek bize. O işçiliği yine bize ait.
İşçiliği size herhalde. He, aynen.
Onun da hemen hemen 30-35 civarında bir maliyeti var. Onun dışında yani eksik çok. Hiçbir zaman eksik bitmez.
Tabii
Ama bu tabii 3 kişinin ya da 5 kişinin yapabileceği bir şey değil. İnsanların hani köylülerin tabii ki bu konuda bize gerçekten yardımcı olmaları lazım. Benim için değil. Yani illa de ben yönetimde değil, yönetimdeyim diye demiyorum.
Ya kim olursa olsun yani yönetimi seçtik işte bütün işleri bu arkadaşlar yapsın mantığıyla olmaz.
Evet, tabii.
Yani birbirimize yardımcı olduğumuz sürece yani çözülmeyecek hiçbir şey yoktur. Yani bugün bir markete gidiyorsunuz, bir poşet doldurayım dersen dolduramıyorsunuz ama çıkıyorsunuz ki 1000 lira para harcamışsınız.
Doğru.
Yani böyle bir durumdayız şu anda. Ha, şunu da diyeyim, yani tabii ki insanların da mutlaka zor durumu vardır. Yani sıkıntıları vardır. Ama bunlar işte hep beraber aşacağız. Elimizden geldiğince yardımcı olacağız birbirimize.
İnşallah.
Bu köy konağımız. Sonuçta bu böyle bir veli nimet hiçbir zaman kimse getirip bize hediye etmez.
Evet.
Biz kendi aramızda topladığımız paralarla biz bu hale getirdik. Mesafemiz çok uzun. Yani biz 1000 kilometre geliyoruz, 1000 kilometre gidiyoruz. Hani yakın olsa devamlı gelirsin, ilgilenirsin, eksiğini tamamlarsın, gidersin. Ama yani biz de orada çalışan insanlarız. İşte işimizi gücümüzü bırakıyoruz.
Evet.
İşte senede 15 gün izinin oluyor. Onda gelip burada harcayıp gidiyorsun. Sıkıntı değil. Köylümüze feda olsun, köyümüze feda olsun. Ama işte herkes bizim gibi düşünürse biz gerçekten bu işi layıkıyla yapıp en azından çevre köyler de zaten görmüş olur.
Aynen.
Hani gerçekten yani şu çevrede ben çok köye gittim.
Evet.
Çok köyün belki sen benden daha iyi biliyorsundur.
Biliyorum.
Geziyorsun devamlı.
Evet.
Yani gerçekten belki de bir numara bir cemevi burası. Onun için köyümüze sahip çıkalım kısacası.
Evet, çok güzel olmuş. Evet. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Köyümüze sahip çıktığımız sürece bizim köyümüzde her şeyde yerli yerine oturur.
Aynen.
Yolumuzda yaparız. Bakın mesela bizim en büyük sorunumuz buranın altyapısı hala yok. Bak bu çevre köylerde tek altyapısı olmayan bir köydür. O da burasıdır.
Ha, burası.
Yani ne yazık ki en önemli olan şey altyapı ama biz de hala ona başlayamadık. Yani bundan sonraki hedefimiz bizim bu köyümüzün kanayan yarası olan bu altyapıyı da bitirip ondan sonra zaten herhalde daha bir şey olmaz. Allah bize sağlık verdiği sürece biz devamlı bu işleri yapacağız gibi gözüküyor.
Amin. Peki, çok teşekkür ederim.
Şimdi de değerli üyelerimize herkese çok selamlar diliyorum.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Size de teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok sağ olun abi.
Aman kimseye kalmamış deledim de çileler benim. Her günüm ağlamakla da geçiyor günüm, deledim geçiyor günüm. Başımda sevda var da dedim de yürekte gamım, sevdanı çekerim de haberin olsun. Başımda sevda var da nedim yürekte gamım, sevdanı çekerim de nedim haberin olsun oy oy. Uy aman aman da neydim, aman aman da neydim. Valla sevdanı çekerim de hayır ben neydim oy oy oy. Valla sevdanı çekerim de haberin olsun oy oy oy. Kim getirdi beni de çattı bu derde, yanıyor yüreğimde tütüyor serde, amanı serde, gülüm oy serde. Valla vurup yaralama da hain gördüğü yerde, zaten yaralıyım da haberin olsun, haberin olsun oy oy oy. Valla vurup yaralamadan edim de gördüğü yerde, gördüğü yerde. Zaten yaralıyım da nedim de haberin olsun, haberin olsun oy. Oy nedim de nedim de dönemedim. Ah nedim de dönemedim de başım alamam tövbe mi gidim oy oy oy. Oy nedim oy oy oy.
Gece uyanırdım senin sesinden, çırpınır kalırdım da neydim de dert kafesinden. İnleyip yatıyorum da her nefesimde, yataklara düştüm de haberin olsun. Haberin olsun oy oy oy. İnleyip duruyorum da neydim de her nefesimde, yataklara düştüm de haberin olsun. Haberin olsun oy oy. Uy aman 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 da haberin olsun. Valla neydim de haberin olsun oy oy.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın amcam?
Hamdolsun, soran sağ olsun.
İsim neydi abi?
İsmim Hüseyin Işık.
Hüseyin abi, nasıl köyde yaşamak?
Köyde yaşamak iyi bir şeydir. Tabii hani o yaşamak da komşuyla oluyor. Komşu da yoktur. Ben de İstanbul'daydım. Bir ay oldu. Orada ameliyat olacak. Bak gelmişim burada, bu şükür iyi, daha iyi.
Daha iyisin değil mi?
He.
Temiz havası filan.
Tabii.
Evet.
Havası temiz, toprağı temiz, suyu temiz.
Aynen. Aynen, aynen abi.
Bak her şeysi. Hani burada bir şeylik yok ki. İstanbul'un her tarafı yani anladın işte.
Ha?
<laughs> He.
Anlıyorum, anlıyorum abi. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi sen bunu odundan?
Adam vakit geçmek için işte budaklar düzeltiyor, vakit geçsin yani hani.
He.
Sanki
Dehreyi görünce korktum yani. Ne olur ne olmaz diye. Ben de azıcık çekindim ama.
yok korkma. <laughs> Hakikaten budakları düzeltiyor.
<laughs> He.
Şey yaptırma, eline dokunmaz, elini incitmez hani.
Köyün noksanları da var mı? Mesela sen dışarıdan geliyorsun, en azından parke taşı yok, yolu yok herhalde.
Ne yolu var, ne park taşı vardır, ne alt yapısı vardır, hiçbir şeysi yoktur dediğim gibi.
He. Altyapısı da yok.
Köy tamamıyla verandır zaten.
He. Evet.
Köyün içinde su geçiyor, şurada köprü var, sen gördün muhakkak.
Evet.
Aa, köprü bu yanda, biz, benle hanım yalnız bu keçide.
He, bu tarafta.
He.
He. İnşallah.
Herkesin yani köyün neşelidir, karabalıktır, komşuluk çoktur. Bizim burada bitmiştir.
He.
Eskiden Karabalık köy buraydı. Şimdi veren olmuş, kimse yok.
He, aynen. Teyze sen nasılsın? Bak amcam diyor ki günlük dövüşü yok teyzeyle diyor.
Önce sen hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim gözlerinde.
Ben de ellerinden öperim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl? Aranız nasıl dayımla?
Adamlara nasıl olsun bunda, şimdiye kadar nasıl oldu, bundan sonra da öyle olur.
Zaten bundan sonra birbirinize bakacaksınız.
İnşallah. Allah sonumuzu hayır getirir.
He, vallahi bak. Amin, amin. Nasıl köyde yaşamak?
Valla köy güzel, köy iyi, kimse yok.
He, kimse yok.
He, ne yapak, bu ne de şükür.
Aynen. He, tabii. Yoksa temiz havası falan çok güzel.
Temiz hava güzel, her taraf güzel ama kimse yok.
He.
Ne?
Madımak falan da topluyor musunuz? Bak hep kapınızın önü madımak.
Bak dolu, hiç toplamıyoruz. Yemiyorlar.
He.
He. Bir buyurun gel otur sana çay yapayım.
Ben bilsem burada çok olduğunu ben hanımla gelir toplardık ya. Çokmuş he madımak.
Çok güzel, kadar kurumuş.
He, kurudu şimdi geçti daha.
Gel otur sana çay yapayım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Var mı çocuklar gurbette?
Var var, çocuklar hepsi gurbette inşallah.
Kaç çocuk?
Ellerini öper altı tane.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Sağ ol, seninki de bak.
Geliyorlar mı köye her sene?
İnşallah. Yok yok, her sene de gelmiyor inşallah.
He.
Bu sene gelirler.
İnşallah.
Bekliyorum yani.
He. Bu sene yağmur da çok yağdı.
Allah yağmur çok yağdı.
He.
Zaten bir ay olmadı biz geldik. Biz geç geldik.
Dayım duymasın da evde senin mi sözün geçiyor, dayımın mı sözü geçiyor? Duymasın ha.
Ben duydum.
<laughs> Vallahi bilmem yani, ben bir şey söylesem bugün yapmasa yarın yapar o sözü yani.
He, anladık, tamam anladım.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben de sana teşekkür ederim.
O dersi ne derse aynı yapıyorum yani. Hani aha.
Sana bir ayran getirdim. Kimdir ben tanımadım.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Ben Çetinkayalıyım.
Ha, Çetinkayalı.
Çetin Kayalıyım. Ben bu köyleri falan gezip çekim yapıyoruz.
Bir deli olur mu? Bir şey.
Olur olur. Muhtarın oradayız şimdi. Oraya şey edeceğiz. He. Burada köy konağını yapıyorlar.
He he.
Ben de o manayla geldim, köyü çektim. Buraya hiç gelmemiştim.
Hiç görmemişim.
Ali Bey'in köyü çektim de burayı hiç çekmedim.
Şimdi işte muhtar ya dedi.
He.
Dedi acaba hangi tarafa gitti? Bu aşağı doğru gitti. Ben de çıktım geldim buradan.
He.
Hani.
Tamam.
Çiçekleri güzeller hep çek.
He. Çekeceğim, dur.
He.
Peki oldu. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olasın, var olasın, ayağına sağlık, Allah yardımcın olsun.
Çok sağ ol.
Allah işi gücün rast gelsin.
Sağ ol. Sizlerin de inşallah.
Amin.
Yok ola kız senin sevgin yok ola. Hiçbir şeye benzemez ki bu zalim sevgi. Yok ola da senin sevgin yok ola.
Asrı gurbet sen harap ettin köyümü. Bülbül gidip baykuş olmuş oğul bir genele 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 genele.
Hep ben ağayım ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler oğul bir genele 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 genele. Ben ağayım ben paşayım diyenler hep kapılara ot tıktılar ya bir genele öldük öldük genele. Biz bir an olduk gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele.
Teyzem kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu ne, yorgan mı köpüyorsunuz?
He.
Yani yapabiliyorsunuz, elinizden geliyor.
Canım, elimizde her şey
Bir ev burada bir ev karşıda kalmış. Gidin hele sizin o komşular olmuş. 40 senelik ağaçlar kurumuş kalmış. Bizim köyler tanınmıyor ki genele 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 genele.
Teyze adın neydi senin?
Şemşi.
Cemşir, soyadın?
Şemşi Metin.
Ha, köyde kalıyorsun.
Yok, ben şimdi yeni geldim İstanbul'da.
Ha, İstanbul'a gidiyorsun, yazın geliyorsunuz.
He. Yazın geliyorum.
Nasıl köyde yaşamak?
İyi, iyi, çok iyi.
Güzel değil mi?
He.
Temiz havası.
He.
Ama gelirken hemen temizliğe başlamışsın, evin temizliğine.
He, işte temizledim, ceyran yok.
Ha, elektrik yok.
Elektrik.
He. Var mı gurbette çocuklar, var mı?
He, iki tane oğlum var. İki tane gelinim var, altı tane kızım var.
Maşallah ha. Allah bağışlasın. Geliyorlar mı her sene köyü ziyaret ediyorlar mı? Veyahut da
Yok, yok, geçen sene gelin geldi. Kızlar çalışıyor, gelmiyorlar.
Sen buradan oraya madımak ne salmıyor musun? Yemlik madımak.
Yok, yok. Ben yeni geldim. Nerede madımak toplayayım, nerede imlik toplayayım?
Ya çamur.
Ha, Teyzesi aldı, gönderdi.
Evet.
Ben gönderdim, gönderdim.
Topladı.
Nerede bardağı?
Sen nereye saldın?
İmlik.
Başka yok mu?
Onlara imlik gönderdim.
Yemlik, madımalak mı?
He.
Nasıl, zor olmuyor mu?
Vallahi ne yaptık?
Kaç çocuk var teyze sen?
Benim?
He.
Yedi.
Maşallah, maşallah. Adları ne?
Cem, Can, Tansu, İlknur, Özlem, Çiğdem.
Birini unuttun herhalde.
Didem.
Ceylan.
<laughs>
Altı oldu.
Saymayı da unutuyorum ben. Saymayı da unuttum.
Bu her sene İstanbul'a gidiyor musun sen kışları?
Ben gidiyorum he.
Bu İstanbul'un taş toprağı altın diyorlar. Doğru mu?
Tövbe. Ne altını? Her para. Para geçiyor bizden gidiyor.
Para gidiyor. He, altın.
Adımın at para ora değil mi?
He.
Aynen.
Burada aynısı abi. Burada aynısı.
Teyze kolay gelsin. Nere böyle?
Konuş konuş, yabancı değil. Konuş senin kısımların.
Nereye gidiyorsun?
Vallahi evde kaldım kaldım kadar birden sıkıldım, içime bir sıkıntı geldi. Doğru düzgüne koştum.
He. İsim neydi senin?
Hanım.
Hanım teyze, nasıl köyde yaşamak?
Çok güzel ama kimse yok.
He, komşu yok diyorsun değil mi?
Komşu benim evde çok tek. Ha bu olmazsa hiç gelmem köye.
Sen madımak topla vakit geçer.
He topladım. <laughs> Ama yeter etmeyeyim madımak toplayayım. Topladım. Var veririm sana canım benim.
Yok, çok, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teyze sen böyle konuştuğuna göre senin sesin güzel herhalde.
Yok adam.
He he. Sesinden anlarım ben.
Ne?
Bana bir türkü söyle ne olur.
Senin çocuklar. Öyle bir şey.
Eksine de şimdi de <laughs> aklımda yoktu. Bir kuru ağacın dibinde geçtim. Gurbetin soğuk suyunu içtim. Ben de bu köye garip düştüm. Garibim garip garip öterim. Ne vatanım var ne yurdum var ne de vatanım. Yuvasız kuşlar gibi dolanır dururum. Giden yolcuya yol mu dayanır? Beyaz gömlek giymiş kol mu dayanır? İstanbul değil evine gelem, zalim gurbete can mı dayanır?
Sen bu köyün kızı mısın?
Yok.
Ha, nerede?
Minare.
Ha Minare kimlerden?
Cafer tanıyım, Cafer'in kızıyım.
He, tanıyorum, tanıyorum. Veys abi neyin oluyor?
Hem teyzemin oğlu, hem de eniştem.
He. He.
Onun karısı benim bacım.
He he he. Kutsi Bey.
İsa'nın hanımı da benim kızımdı.
He. Gidiyor mu Eşko'ya?
Geçen gün gittim, 2 gün durdum geldim. Benden de onun elini öpersin.
Zeynep halama mı?
He, Zeynep halaya, he.
Tamam. Oldu peki, hadi hadi Allah'a ısmarladık.
Eğer gidersen selamımızı hanım dersen o bilir.
Hanım.
Onun yanında büyüdük. Ondan, her şeyi ondan öğrendik.
He, Zeynep halamı.
He, Zeynep haladan. Çok çok ellerinden öpüyorum. Emine'ye, ona çok selamımı söylersin.
Oldu baş üstüne.
Tamam.
Peki. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle canım benim.
Sağ ol.
Dağların maralı kurban, gönlümün var varı, gönlümü sulayan valla.